Arkadaşlar, Türkiye ile tüm dünyayı fethediyorum. Sezon iki bölüm üçe hoş geldiniz. Belki belki bölüm iki de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Şimdi Türkiye'yi biliyoruz değil mi? En son sezon ikide kalmıştık. Ama şu şu lazım, zaten tabletimin depolama alanı çok az olduğu için her an bu video yarıda kesilebilir. Haberiniz olsun. Şimdi ben kime saldırsam ya, benim nükleer hakkım. Ben Rusya'ya nükleer attım değil mi? Ben nükleer attım değil mi? Heh, tamam. kırk sekiz. Güç kırk sekiz tamamdır kanki. Aa, bu kırkmış. kırk dört mü? Neyse birazdan yaparız. Edin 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 edin. Neyse birazdan yaparız. Rusya'yı ele geçirdim zaten diğer Sovyet ülkelerinin gücü mücü kalmayacak. Önümüzde boyun eğecekler. Aslında benim hedefim Rusya'yı fethetmekten çok Türkiye Sosyalist Birliği'ni kurmak. Yani Ukrayna, Belarus, Litvanya, Letonya, Estonya, Moldova, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Tacikistan ben neden açtım sanıyorsun? Ben bunları ele geçireceğim. Bir onu söyleyeyim. Rusya'da zaten onları zayıflatmak için dağılacağım. Tamam, herhalde şimdi kırk sekiz yaparım. Ya da yok. Edine edine. kırk dokuz oldu, bak kafayı yiyeceğim. Neyse. on ülke yakalandı. Daha on ülke fethetmişiz. Makedonya, Arnavutluk, Karadağ, Bosna, Makedonya, Arnavutluk, Karadağ, Bosna, Ermenistan, Gürcistan, Ekvador, Ginesi. Nasıl on ülke ya? Ondan daha ha bir de Kıbrıs'la sekiz ülke falan olması gerekiyor. Nasıl on ya? Ha, Tacikistan ve Kırgızistan'la beraber de on, tamam anladım. <laughs> Aslında fethetmek için küçük Afrika ülkeleriyle başlayabilirim. Kongo. Oğlum bu toprak nerenin? Angola'nın. Ha, Angola'nınmış. İki saattir. Gabon'dan sonra sırayı Kongo çekecek. Afrika'da ikinci bir sömürgecilik dönemi başlatacağım. Hani İngiliz söm... Ne? Nasıl lan kaybettim? O mal mısınız? Geri saldırsanıza. Bak sadece bir düğmelik hatamdan dolayı video üç dört saniye uzadı. Nasıl lan? Lan donanmaymış. Oğlum söylesenize baştan ya donanma diye. Adamı delirtiyorsunuz. Neyse ben hemen Kongo'ya tekrardan bir saldırı düzenleyeyim. Kongo'dan sonraki hedeflerimiz şu ülkeler olacak. Petrol de çok para kazandırıyor bu oyunda. Ya gerçekte olduğundan daha fazla kazandırıyordur. Harbi söylüyorum. Neyse bakayım adamların donanması. Bu sadece birinin var ama ben gene de arttırayım. Tamam Benin gel buraya. Burada benim bayrağımda bir şey yok ama benim krallığının bayrağında bir insanın kafası kesiliyor. İsterseniz gidip Google haritalardan bakabilirsiniz. Google'a sorabilirsiniz Benin krallığının bayrağını ama krallığının değil. Çünkü Benin'in normal bayrağında bir sıkıntı yok. Ama krallığının bayrağına bakın gerçekten. Naif olduğu için de rahatsız etmiyor he bayrak. Bayrak o kadar naif ki rahatsız etmiyor insan. Çok garip bir şey yani.
Benim burada orduma biraz buz basmam lazım olacak. on yedi, on yedi, otuz dört. Benimki kaç? Bakayım. Ha, otuz beş virgül iki. Daha fazla buz basmama gerek yok. Ta adamların donanması otuz iki. Donanmayı otuz iki yapmam lazım. Rusya? Yabancı güç saldırısı mı oldu sana? Ne oldu? Senin bir askerin zayıfladı mı? Yok galiba hiç şey olmadı, olmadı. Oğlum nereye yabancı güç saldırı diyor ya? Rusya mı bana saldırdı? Lan ne oldu, ne oldu? Asiler daha mı çok şey kazandı? Neyse basayım ben gene de. Ne oldu? Tam bir şey olmadı. Ben şunu devirmemek için iki dakika şuraya koyayım. Tamam. Deniz otuz iki yaparım şimdi ama. Gel buraya Gana, Togo. Aa yok, Gana'ymış. Aha. Buralar da Türk olacak. Her yer Türk olacak. Afrika'da büyük bir sömürgecilik dönemi başlattım. Tamamdır kardeşim, eline sağlık kardeşim. Oo, altın, petrol. İyi, iyi, yakıtlar iyi. Tamam. Orta Afrika Cumhuriyeti'nden sonra Güney Sudan, Etiyopya ve Somali'ye saldıracağım. De bunlar için as ne? Siz niye bana saldırır? Oho! Ne oldu lan Rusya? <laughs> Ne oldu? <laughs> Ha. Dur lan, senin askerin kaç şimdi? Askerim fal... Ha tamam. Orta Afrika için toplamda yirmi, on dört, yirmi, on daha.
otuz tamam, otuz dörtlük bir ordu yeter. otuz dörtlük bir ordu. otuz dört ordu, otuz iki hava kuvvetleri. Tamam, ben hava kuvvet Aa, hava kuvvetlerimi hemen yaparım ki. otuz sekiz oldu. Neyse, Orta Afrika. Şimdi şuradan şöyle ince bir Orta Afrika şeridi yapacağız. Orta Afrika tamamen bizim olduğumda artık tüm gelirler de bizim olacak. O yüzden daha fazla gelir getirsin diye Güney Sudan'ı sona mı bıraksam? Ya da yok ya. Zaten bunun ticaretle işi yok ya. Ele geçirse bitecek yani. Tamam, yirmi altı otuz dört yapmam gerekiyor ama neyse, biraz daha bekleyelim, öyle otuz iki yaparız. Şu anda yapamayacağız. Ama haritanın çoğu şu anda kırmızı bence. Yeterli bir aran kırmızı bence. Bak, depolama alanı bitiyor arkadaşlar. Burada da gözüktüğü gibi, belki gözükmemiş. Bu video yarıda kesilse bile yayınlayacağım, haberiniz olsun. Yani otuz beş. Kestere ve elmas. Petrol yok mu oğlum Orta Afrika'da? Neyse. Bu bölüm bu kadar olsun. Hadi bay bay.